Sevgili Spider-Man sevenler ve Spider-Man'i çok eskiden beri sevenler. 2000'li yıllarda çıkan Spider-Man live action filmleriyle beraber büyüyüp ta o zamandan beri bu karaktere hayran olan insanlar. Veya sonradan da olsa Spider-Man karakterini benimseyen kardeşlerim. Sizlere çok güzel bir haberim var. Ve zaten biliyorsunuz son zamanlarda sürekli ama sürekli en eski Spider-Man serisi olan yani Tobey'li versiyon konuşulmakta. Yine onun hakkında konuşacağız ama bu seferki haberimiz çok ama çok daha sevindirici olabilir. Valla bu sefer hepinizi mutlu etmeye geldim. Ben sizleri mutlu ederken siz de beni mutlu edebilirsiniz. Eğer like atarsanız videom daha fazla izlenir. Bu benim için daha iyi olur elbette. Yorum atarsanız daha da fazla izlenir. Abone olursanız diğer videolarım falan da izlenir. Bunların hepsi benim yararıma. Eğer bunları yaparsanız teşekkür ediyorum. Ben mutlu oldum. Hadi bakalım mutlu olma sırası sizde. En fazla bir hafta önce falan atmış olduğum videoda olması lazım. Sizlere Spider-Man'in 3. filminde Kum Adam karakterini canlandıran oyuncunun bahsettiği şeylerden bahsetmiştim. Bu adam sürekli Spider-Man 4 hakkında konuşuyor. Ve iki seferdir söylediği şey ise şu. Bence bir yerlerde gizli bir şekilde Sam Raimi ve Tobey işbirliği yapıyor. Yakın zamanda veya ilerleyen zamanlarda biz yeni Spider-Man 4 filmini göreceğiz. Ve o film geldiğinde ben de o film içerisinde bulunacağım. Ben bunu umuyorum falan demişti. İlk defa resmi merceklerden güzel bir açıklama gelmişti. Biz de çok sevinmiştik. Hani her ne kadar tamam kardeşim Spider-Man 4 gelecek kesin demese bile yaptığı şeyler bizleri memnun etmeyi başarmıştı. Şimdi o durumun çok çok daha fazlası yaşandı. Spider-Man 4 filmi hakkında direkt olarak Sam Raimi'den bir açıklama geldi. Evet abi, baya baya ilk 3 filmin yönetmeni Spider-Man 4 hakkında konuştu yıllar yıllar sonra. Peki Sam Raimi ne dedi? Hemen açıklayayım. Sevgili Sam Raimi bir röportaj sırasında Spider-Man 4'e dair bazı sorularla karşı karşıya kalıyor. Ve ona Spider-Man 4'ün gelip gelmeyeceği, bunu isteyip istemeyeceği soruluyor. Ve Sam Raimi de ben de sizler gibi tüm hayranlar gibi aynı hislere sahibim. Yani ben de aslında sizin gibi Spider-Man 4 filminin gelmesini istiyorum. Benim arzum da isteğim de sizler gibi olduğu için bunun bir gün gerçekleşme şansı var. Eğer gerçekleşecekse doğru anda, doğru zamanda bu olacaktır diyerek bildiğiniz Spider-Man 4 filmine çok ama çok büyük göndermeler yapmış. Adamın dediği şey baya baya arkadaşım ben Spider-Man 4 filmini çekmeyi çok isterim. Bana bir teklifle gelseler Tobey ile beraber kabul ederim demektir bu. Ve kabul ederimden de ziyade bence ben istediğim için bu bir noktada olacaktır falan diyor. Bu noktada artık iş tamamen Sony'ye kalıyor yine. Tobey zaten yeni film için geri dönmeye çok okey. Sam Raimi zaten geri dönmek için bakın çok okeymiş. Hani her şeye rağmen Spider-Man 4 filmini çekerim kafasında adam. Burada tek eksiğimiz Sony'nin onay vermesi. Sony de onay verdiği zaman Spider-Man 4'ün gelmeme gibi bir ihtimali yok. Hatta artık Spider-Man 4'ün gelme ihtimali gelmeme ihtimalinden daha yüksek. Yönetmen ben okeyim diyor, başrol oyuncusu ben okeyim diyor, kum adam bile ben okeyim diyor. Hayranlar zaten dünden hazırlar. Spider-Man mecrasında Tobey'nin Spider-Man 4'ü kadar beklenen başka bir film daha yoktur hani. Amazing Spider-Man 3 sonra geliyordur ondan. Bu filmin yapılmaması için hiçbir sebep yok. Umarım artık Sony bunu görür ve buna bir yeşil ışık yakar. Her geçen gün bu filmin gerçekleşme ihtimali daha da artıyor. Geçenki videonun yorumlarında Spider-Man 4 gelmez diyen arkadaşlar Sam Raimi'nin röportajı umarım iyi olmuştur, iyi gelmiştir. Tabii ki korkmuyor da değiliz. Hani geldiği zaman Sony belki bu filmi kötü yapabilir falan diye düşünebilirsiniz ama şimdi canlar Madame Web, Venom, Morbius gibi karakterlerin filmlerini yazanlar bambaşka insanlar. Spider-Man 4 gelecek olursa zaten direkt onu Sam Raimi yazacaktır. Sam Raimi'nin yazdığı Spider-Man filminin de kötü olma ihtimali çok düşük eğer Sony karışmazsa tabii.
Üçüncü filmde olduğu gibi karışırlarsa film yine kötü olacaktır. Ama karışma ihtimallerinin olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü eğer bir Spider-Man 4 geliyor diye bir duyuru görecek olursak Sony'nin filme karışmayacak olması demektir bu. Sevgili Sam Raimi geri döneceği zaman bunları şartlandıracaktır zaten. Tamam kardeşim, 4. filmi çekelim ama sizler bana karışmayacaksınız diye şart koşacaktır adam. Böylelikle karşımıza über süper harika bir Spider-Man filmi çıkartacaktır. Benim bu haberden ve filmden beklentim şimdiden çok yüksek. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı olsun. Bir de çok kısa Madame Web'den ve Dakota Johnson'dan bahsedeceğiz. Sonrasında videomuzu kapatacağız. Arkadaşlar izlediniz mi bilmiyorum ama Madame Web filmi gerçekten kötü bir filmdi. Hatta artık bunun herkes farkında, Sony de farkında, başrol oyuncusu bile farkında. Dakota Johnson filmi izlemediğini ve muhtemelen izlemeyeceğini söylemişti. Bunun yanında bir daha asla Madame Web tarzında filmlerde oynamayacağım da dedi. Zaten kadından bu açıklamalar geldiği zaman eyvah yani Sony ile bunun arası bozulacaktır. Bir daha bu kadını Madame Web rolünde göremeyebiliriz demiştim. Madame Web'in ikinci filmini görmek istediğimden üzülmedim arkadaşlar ama sonuçta Madame Web hani Spider-Man tarihi için önemli bir karakter olduğu için karakteri tekrardan görmemiz gerekecekti. Eğer görecek olursak muhtemelen Dakota Johnson'ı görmeyiz diye düşünmüştüm. Haklı da çıktım bu arada. Sony Dakota Johnson'ın bu açıklamalarına çok kızmış. İçeriden gelen bilgilere göre Sony Dakota Johnson'ın Madame Web'in kötü bir film olmasını ve gişede çakılmasını desteklemediği için, yani onunla dalga geçtiği için Dakota Johnson'a çok kızmış. Ve bu kızmasının ardından muhtemelen bir daha bu kadının Madame Web rolünde görmeyeceğiz arkadaşlar. Valla iyi bir karar olur, hani yapacak bir şey yok. Belki de artık Madame Web'i bir daha hiç görmeyiz bu evrende, film yok gibi davranırlar. Veya tekrar gördüğümüz zaman artık kadının yaşlı halini bambaşka bir canlandırır. Sony hani farklı tarzlarda yollar izleyebilir diye düşünüyorum. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Hani çok da uzun olmasın, kısa kısa haberlerden bahsedip kapatmış olalım. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.